Mina. Mina, Mina bak Mina'yı, Mina Vera'yı bulalım.
Bak sana dede.
Tamam tamam getir getir getir.
Gidelim getirdim sana.
Veracığım. Vera, biz sizden sana çiçek getirdik Veracığım.
Tut.
Dayı.
Tamam he, başka dayı geldi. Amca geldi.
Abla.
Ver çiçeği. Bak bak karıcına çiçek getirmiş bak. Aa ne güzel çiçekmiş onlar.
Maskeyi çıkarmıyorsun Mina. Arabamız kilitli. Arabamız kilitli.
Baba ki.
Evet, kilitli.
İş burada.
Kilitli Vera. Araba geliyor bak. Elimi tutar mısın?
Abla gidiyor.
Araba bak şimdi geri geliyor.
Evet, araba gidecek.
Bak gidiyor araba.
Aferin benim akıllı kızıma, söz dinlediğin için teşekkür ederim sana. Bak gitti araba.
Baba da.
Gitti araba. Gel dur şey açalım. Kaldır kafanı kaldır, ben bakarım. Senin görmene gerek yok.
Anne.
Çıkarmıyoruz, hayır.
Anneciğim.
Efendim. Hani
Babacığım.
Maskeni düzeltir misin?
maskeni takar mısın bir tane? Aferin sana kızım. Ellemiyoruz araba. Pis, çok pis arabamız, elleme.
Gitmiş.
Kilitlemiş babam. Bak gidiyorlar.
Anne gitti.
Baban kilitlemiş.
Anne ben beğendim. Yani ben bunu. Of. Of. Of.
Yavaş yavaş yavaş.
Anne elim çığ.
Düşersin bak taşlar var orada.
Ay.